Bugün diyetisyenlik atölyesine katıldım. İçeriğinde doğru beslenmenin nasıl olduğunu bize anlattı e, Burcu Hanım. Güzeldi. Aslında diyetisyenlik hakkında hani bir fikrim yoktu. E, onun hakkında bir düşünce oluştu kafamda. O yüzden mutluyum, güzeldi. Bu meslek hakkında aslında pek bir bilgim yoktu. Yani daha çok sosyal medyada görüyordum. E, ama bugün birebir görünce hani daha aslında derin bir meslek olduğunu anladım. Ben tıp veya diş hekimliği istiyorum. İkisi de sağlık sektöründe ve ilgimi çekiyor. Hem ilgimi çektiği için hem de insanlara yardımım dokunsun diye bu iki mesleği istiyorum. Ben tek kelimeyle değil de iki kelimeyle tanımlamak istiyorum. Birincisi statü, ikincisi de yardımlaşma.